Abi yukarıyım.
Evet. Ya anneciğim köpeğin kirlenmiş de onu yıkayalım. Elleme tamam bebeğim.
Tamam anne.
Ay çişim benim.
Anne kamerada.
Sen selam ver bir tane. Selam selam önce.
Anne.
Selam ver. Selam selam selam. Selam. Ama köpeğini çıkartma aşkım.
Çarptım.
İyi o zaman pis pis olsun köpeğin. Onu da at da çok kirlenmiş annem. Yıkansın hadi sor. Yere düşeni de al.
Kamerası.
Evet canlar. Kuzularım şimdi Çınar Yusuf'un çamaşırlarını attım. Köpeğini de yıkamaya attım da ona şey yapıyor Çınar Yusuf. Güzel Omo toz deterjanımı kattım. Bu arada Omo toz deterjandan çok memnun kaldım canlar. İyi ki de almışım diyorum yani. Şu da iki tane var kızlar bundan. Bir pembesi bir de moru var. Bunu da BİM'den almıştım. Bayağı oldu yani. Ama sonradan ABC'yi aldıktan sonra bunu kullanmamıştım. Çünkü ABC'nin kokusu daha sanki kalıcı gibi geldi. Ama kızlar gerçekten bunun kokusu da ABC kadar olmasa da kalıcı güzel bir kokusu var. Bu da işte konsantre yumuşatıcı 60 yıkama diyor. Bunun da fiyatı 6 ya da 6,5 lira da falan olması gerekiyordu. Bu da ay harika kokuyor. Koklamamam gerekiyor ama <laughs> çok güzel kokuyor. Sihirli parfüm kürecikleri diyor üzerinde. Bu mor renkli olan da çok güzel kokuyor kızlar. Pembe renkli olan da çok güzel kokuyor. Şöyle bir koyalım bakalım. Ben bir kapaktan fazla atıyorum canlarım. Sanki bir kapak benim gözüme çok azmış gibi geliyor çünkü. Aslında annem diyor ki yeterli olur kızım bir kapak at diyor ama ben ne kadar da tuhaf bir insan olduğum için sanki gözüme az geliyor. Ben böyle tarifli yemekler veya örnek veriyorum pasta börek yaparken bile mesela orada diyorsa 5 bardak un diyorsa ben kesin 5,5 katarım. <laughs> Öyle de bir huyum vardır. Deterjanımı attım canlarım. <laughs> Size <laughs> o gün makine nasıl sallanıyordu ama kızlar. Şimdi 800 devirde yıkamayacağım. O kadar fazla sallanmayacak. Şimdi şöyle renkliye ayarlayalım. Pamuk. Şuradan devir ayarını 600'e düşürelim. Bir de ütülüye tıklayalım.
Buruşuk çıkmasın çünkü oğlumun kıyafetlerini ütülemiyorum. Başlat düğmesine basalım. Çocuk kilidini de kapatalım ki Çınar Yusuf Bey karıştıramasın. Bu şekilde kızlar. Çamaşırlarımı atmış bulunuyorum. Çınar Yusuf'un beyaz atletlerini kızlar kendi beyazlarımızla yıkamıyorum. Çünkü çok sık hani her gün 2 defa falan değiştirdiğimiz için yetişmiyor.
Abi benim köpeğim.
Onun zaten kıyafetlerinin renkleri falan solmadığı için, akmadığı için beyaz atletlerinde renklerle, yani kendi kıyafetleriyle birlikte atıyorum canlarım.
Abi benim köpeğim. Köpeğim. Benim köpeğim.
Evet, bir selam versen annem.
Köpeğim.
Ablacığım nasılsınız de. Gözün geçmiş mi? Göster bakalım, senin gözüne ne oldu?
Sizi getirdi.
Sinek mi ısırdı gözünü?
Evet.
Allah Allah. Acıdı mı annem çok? Bacağıma girme şimdi şimdi şimdi. Ay. Böyle kızlar. Makinemizi çalıştırdık biz. Şimdi evleri toparlayacağım. Mutfağı toparlayacağım. Öyle işte böyle Çınar'la uğraşıyorum. Çınar Yusuf balkona ne kadar mandal varsa bir sepet mandal döktü ve orada çok güzel evcilik oynuyor kendi kendine oğlum. Tabureye mandalları falan takıp kule yapıyor. Değil mi annem? Ben de izin verdim ona dağıtsın, oynasın diye. Kaçıyor, ısırırım şimdi, ısırırım, ısırırım şimdi, ısırırım şimdi. Yat şuraya, yat şuraya, yat şuraya. Şimdi ağzını burnunu yerim şimdi, ağzını burnunu yerim şimdi, ağzını burnunu yerim.
Evet.
Öpücük atmazsan yerim. Öpücük at, öpücük at bir tane.
Hayır.
Kalk öpücük at. O zaman yerim ağzını burnunu. Kalk. Ops.
Anne, anne.
Hadi öpücük at. Yoksa yiyeceğim. Şöyle yap. Sizi çok seviyorum de bir de. Bir de sizi çok seviyorum de. Hadi.
Ha?
Hadi. Hadi. O zaman oynamayacağım seninle. Sizi çok seviyorum de.
Anne, anne.
Hadi kuzum. Atmayacak, inat etti. Bu çocuk öpücük atmayı bilmiyor.
Anne. Biliyorum.
Bilmiyorsun sen öpücük atmayı.
Anne bilmiyor. Ay.
Gıcık. Gıcık. Seni çok seviyorum de. Sen beni seviyor musun oğlum? Ne kadar çok seviyorsun?
Seviyor.
Ne kadar çok seviyorsun beni?
Kocaman seviyor.
Kocaman mı seviyorsun beni?
Evet.
Seni sivilceli seni. Sivilce değil bu arada, onlar sivrisinek ısırmış.
Anne.
Ondan izleri kaldı. Ay.
Anne.
Efendim bebeğim. Ama evleri toplayacağız. Hadi kalk.
Babaya.
Çınar'ın odasının camını açtım kızlar. Akşama kadar açık duruyor.
Babayı açık. Babayı
Of oğlum ne yapıyorsun?
açık.
Böyle yatağını da kızlar. Böyle kızlar camını açıyorum. Yatağını da bu şekilde açık bırakıyorum bu aralar. Niye diye sorarsanız çünkü Çınar Yusuf zaten gündüz tuvalet alışkanlığı var. Ama gece bez bağlıyorduk. Artık gece de bezi bıraktık. Allah'a şükür çişini yapıyor yani. Kaldırıyorum. Ama ister istemez kaçırıyor kızlar. Ben de üstten siliyorum. Hiç çarşaflarını çıkarıp yıkamıyorum canlar. Güzelce siliyorum. Altında zaten yatak alezi var. Yatağa geçmiyor. Niye öyle yapıyorsun Çağla'cığım diyeceksin. Ramazan bitene kadar kızlar. Hatta bir iki haftaya kadar falan iyice güzel alışır. Yapmaz bir daha. O zaman da tertemiz çarşaflarını çıkaracağım. Yıkayacağım. Sereceğim. Şu an ikide bir kendimi strese sokmak istemiyorum. Çünkü çocuk bugün kaçıracak, yarın yine kaçıracak. Her gün her gün çarşafla değiştiremem, yıkayamam. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Biz 2 senedir bunu kullanıyoruz kızlar. Geçen sene de bunu kullanmıştık. Rate'in. Tavsiye ederim. Şu bitmişti altındaki. 15 liraya almış eşim dün. Tabii ki de gündüz takmıyoruz. Gece takıyoruz. Yani ben memnun kaldım bundan. 2 senedir kullanıyorum. Hiçbir şekilde sinek problemi yaşamıyoruz. Bunu da buraya koyalım. Akşam takarız. Dışarıda havayı soracak olursanız çok sıcak. Aşağıda adamlar olduğu için kızlar çok gösteremedim. Her neyse. Şunu kaldıralım. Bakın kızlar, bu el işlemesi seccade biliyor musunuz? Bakın. Yakup'un anneannesi vermişti bana bunu. Bakar mısınız kızlar? Böyle el işlemesi. Bayağı seccade var ama bunu kullanmayı tercih ediyoruz. Çünkü daha güzel. Halı gibi kaymıyor çünkü. Burada da Çınar Yusuf bebeğinin bacağını çıkartmış. Dün akşam Yakup'a taktıracaktım ama unutmuşum söylemeye. Her neyse kızlar, evler her yer her yerde. Yani her yer her yerde derken buranın da camını açacağım. Şöyle perdesini falan açalım. Evleri süpürecektim aslında bugün ama canım istemiyor canlar süpürmeyi. Burada da pike. Ben akşam burada uzandım. Sahura kadar yattım kızlar dün akşam. Oturmadım gerçekten çünkü artık bayılacak duruma geldim. Uykusuzluktan. Evet. Annem ne işin var orada ya? Arandan ne geç? Buranın da camını açalım, havalansın. Güzel. Hı. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Şu şımarığın yaptığı harekete bakın bir. Geç. Geç hadi. <laughs> Bir daha geç. Bıcırık. Bıcırık.
Tamam hadi. Bu son mu? Hadi bakalım bir daha. Geç. Tamam. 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 Yatak odasını hiç göstermeyeceğim kızlar. Çünkü gerçekten ay, dağınık ve ayıp. Gerçi göstermeyeceğim dedim ama göstermiş oldum. Şurada bir sepet beyaz çamaşırım var. Kızlar kesinlikle ve kesinlikle beyaz çamaşırların arasına bir tane bulaşık makinesi tableti katın. Çünkü ben katmıyordum. Baktım gördüm ki bayağı meşhur, herkes katıyor. Ondan sonra ben de katmaya karar verdim. Beyazlarımı yıkadım. Kurudu onlar, topladım ama katlayamadım kızlar. Buranın da camını açacağım. Şurada oğlumun salıncağı var kızlar. Bunun başında şemsiyesi falan da var. Lux Baby'nin. Onu kullanmıyor kızlar. Öyle dışarıda dura dura eskidi yani. Onu Letgo'da satmaya düşünüyorum. Bilmiyorum. Bakın. İşte salonumda oturmamamın faydaları. Ne güzel kızlar, görüyor musunuz? Her gün tertemiz ve derli toplu. Ay, mis gibi de kokuyor vallahi. Oda parfümü sıkmıştım. BİM'den aldım. Bayağı kaç gün geçti kızlar. Kaç gün derken kaç hafta geçti, hala kokusu duruyor. Oda parfümünü de görmek isterseniz. Gerçi göstermiştim ama yine de gösterebilirim. Cencenler, kuzularım, şuydu aşklarım. BİM'den hep ben bunu alıyorum. Gerçekten kızlar o Yumaş'ın olsun. Bu hani ne diyor? Bir tane çok meşhur var ya, reklamlarda çıkıyor. Bence BİM basar. Yani aradan 1,5 hafta, 2 hafta. Biz Ramazan temizliği yapmıştım salonu. Kaçıncı günündeyiz şu an? Cumartesi başladık. Bugün cuma. Yarın da cumartesi, bir hafta olacak işte. Zaten Ramazan'a girmeden 2 gün önce mi bir gün önce mi ne temizlemiştim? Hesap ediverin işte. Hala salonda mis gibi kokusu duruyor. Canlarım, ben şu evlerimi falan toparlayayım. Zaten dün yapmış olduğum sütlaç videosu var. Onu da bu videonun başına ya da sonuna ek yapacağım. O yüzden uzun, yeterli bir video olacağını düşünüyorum. Baktım, gördüm, kafam eserse size video çekebileceğim bir yemek yaparsam, hani biraz farklı veya farklı olmasa da canım çekmek isterse, video çok uzun olmazsa çekerim. Onu da eklerim canlar. Eğer baktım gördüm video, mesela şu an video 11,5 dakika oldu. Sütlaç videosunu da hızlandırılmış ve müzikli yaptım kızlar. Niye diyeceksiniz? Biraz Konuşurken, anlatırken Çınar Su falan araya çok girdi. O yüzden çişim geldi anne, tuvaletim geldi anne diye sürekli giriş yaptı. Ben de sürekli durdurmak zorunda kaldım. Kesik kesik oldu. Hoşuma gitmedi kızlar. Hoşuma gitmediği için de ben de hızlandırılmış müzikli yaptım. Dediğim gibi yemek koyarsam da yemek videosu da koyarım. Görüşürüz şimdilik canlar. Evet canlarım, pazardan yeşil fasulye almıştım kızlar. Şimdi onları ayıkladım. Şöyle dildim kızlar. Bunu düdüklü tencereme pişireceğim. Şöyle koyayım da. Yani yazın aldığımız çıtır çıtır fasulyeleri düdüklüde pişirmiyorum kızlar ama buna güven olmuyor. Güvenemiyorum yani. Çok ne bileyim. Ya kart değil kızlar fasulyeleri ama cinsinden midir nedir? Ya böyle kalın kabuklu sanki. Ondan dolayı düdüklüde pişireceğim önce. Bir 10 dakika, 15 dakika falan pişireceğim. Bir saniye. Evet. Ayarını da 1'e mi versek? 1'e verelim bence. Çok, çünkü 2'de ben et falan pişiriyorum. 1 olsun ayarı da. Böyle fasulyemi de verdim. Ondan sonra bildiğiniz klasik kızlar yeşil fasulye yemeği yapacağım. Evet kızlar, fasulyem 10 dakikadır kaynıyor. Biraz sonra söndüreceğim onu. Şöyle çamaşırlarım da yıkandı canlar. Bakın şunun tatlılığına ableleri. Şunun şekerliğine bakın. Şunun tatlılığına. Bunun içinde boncuk gibi bir şeyler var bu arada. Böyle. Baksanıza şuna. Bu da yıkandı, tertemiz oldu. Oğlumun çamaşırları yıkandı. Onları arka balkona bir güzel asacağım. Onları astıktan sonra da 5 dakikada onları asarım. Ay nefesim daraldı, yoruldum ya. Yavaş yavaş kızlar benim başım dönmeye başladı. Bu saatten sonra ben biraz böyle bir baygınlaşıyorum, ağırlaşıyorum. Bilmem size de öyle oluyor mu? Saat kaç diye soracak olursanız şu an 4:30 saat kızlar. İşte fasulyeyi söndürürüm. Ondan sonra fasulye yapacağım kızlar. Zeytinyağlı bildiğiniz klasik fasulye yapacağım. Yanına da pilav yapacağım canlar. Çorba dün hazır çorba yapmıştım.
Tutmaç çorbası yapmıştım kızlar. Ondan biraz çorba var. Ben çorba canım istemiyor. Her gün her gün çorbayı içmek istemiyorum. Tamam çok sağlıklı aslında. İftardan önce sıcak bir çorba içmek iyi ama ne bileyim. Ne istiyorsun oğlum? Gofret mi? İkinciyi yiyeceksin ama. Çınar Sütü öğlen uykusuna uyudu, uyandı. Çocuğa bakar mısınız? Sabahtan beri aynı kıyafetlerle geziyor. Onu biraz sonra kıyafetlerini değiştireceğim. Çünkü akşamüstü ya babası ya da ben parka doğru çıkarmayı düşünüyorum. Öyle kızlar işte. Benden bugünlük bu kadar canlarım. Kendimi göstermeyeceğim. Yüzüm bitkin, saçım başım dağınık. Korkmayın diye göstermiyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın canlarım. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Allah'ım hepinize bol bol bereketli iftar sofraları nasip eylesin. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Bu arada eğer videoma yeni rastladıysanız beğen butonuna basmayı ve abone olmayı, destek olmayı lütfen unutmayın kızlar.
Hadi köpeğim.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay anneciğim.
Bye bye köpeğim.
Köpeğiz. <laughs>